Yarının Dünyası Paribu sunar.
Bak şimdi iki kişiyle boğuşuyor. Nefeslenip vurduğu yere bak. Bak burada topu alıyor. 5 saniye sonra abi. Aa bak bu efsane. Bak şimdi. Hop. Rekoru geldi. Zıplama rekoru. Adam Ronaldo'nun rekorunu 2 santim geçti. Hani Tanju Çolak'ın meşhur geyiği var ya, hocam bak adam havada asılı kaldı. 1 saniye 3-4 böyle sayıyor ya. Öyle de bir adam. Valla böyle bir yazı okumuştum. Aşil tendonu çok uzun çıkmıştı. Zıplarken o zorlamaya katkı sağlayan aşil tendonuymuş. <laughs> Ben de bilmiyordum. Bir de ayağa kalkmadan o ellerini geri itmesini övüyorlardı. Ben asıl çakallığını överim abi. Bak şimdi bir şey izleteceğim. Bak. Gördün mü? Ya. Abi Osimhen'i şöyle tarif edeyim ben. Hani global adamların hikayesini anlatıyorum ya. Osimhen çalışıyordum ben. Yani ne oldu bu adama diye. Paris'e vermediler. Adam gitmek istedi. Sonra Premier Lig'e trip attı ki en büyük hayalidir yani. Başkanla papaz oldular. Yok Arabistan'dan ne koparsam kârdır diye diye adam ortada kaldı etti. Hani ulan ben ne bileyim bu büyüklükte bir adamın yolu buralara düşecek. O yüzden The Athletic'te profilini görsellerle tanımlıyorlar falan, onları okuyordum. Makaleyi paylaşacağım sizle. Rahatım o yüzden. Görün ne katar Galatasaray'a, Osimhen'e bakın. Yöneticiler de izlesinler çünkü muhtemelen bunları düşünerek almadılar. Düşün yani, bak canlandır kafanda sahneyi. Okan hocam Osimhen'i alalım ya, haber geldi, durumlar şöyleymiş falan bla bla bla. 15 dakika Osimhen övmekten işin maksadını konuşamamışlardır. Havada asılı kalan adam, işte biri maske hikayesini anlatmıştı. Aslında maske sakatlık için değil uğur getirsin diye hatta bir ara kaybolmuştu. Napoli puan kaybetti o maskeyi bulana kadar. Ya bu adamı Chelsea alacaktı, oradan Mourinho konusuna geçmişlerdir işte. Mourinho bir maçta yanına gelmiş ya bunun, böyle devam et doğru yoldasın. Bu da çıkmış demiş ki maçtan sonra böyle bir adamdan, dünyanın en iyisinden bunu duymak beni gerçekten gaza getirdi falan. Burada konuyu değiştirirler tabii. Ne diyorsun hocam? Ya 2023 Ballon d'Or'da 8. olmuş adamı mı soruyorsun? Alalım. Hem de demişlerdir bizim de havamız değişir. İkimize birden yükleni durumu var. Hoca da hani üçlüye dönmek istiyorum, bana da bahane olur demiştir. Ve işin neticesi. Hani şöyle diyeyim. Napoli'ye gittiğinde demişti ki Osimhen, 3 yıl önce birisi bana Napoli imza atacaksın deseydi bunun mümkün olmadığını düşünüyorum derdim. Aynı şeyi şimdi bize söyletiyor. Siz tabii ne diyorsunuz bu transfere? Narkoz transfer mi? Yani uyutmak, gündemi soğutmak için mi yapıldı? Yoksa golcü herif baba yani diyenlerden misin? Yorumlara yazarsın. Ben de Osimhen'i özel yapan ne onları göstereyim size. Sanki bilmiyormuşsunuz gibi oldu da. Baksana adam için söylenenler yeterli aslında bizim. Recep Reis var ekipte, o çıkarmış. Jamie Carragher.
Sky Sports'ta demiş ki Osimhen'in hızını övmüş, işte gol vuruşlarındaki ustalığını övmüş. Özellikle yüksek tempolu maçlarda defans arkasına sızarak etkili olabiliyor. Çok yönlü bir forvet o yüzden demiş. Gary Neville yine hava toplarındaki etkinliğine vurgu yapmış. Güçlü fiziki yapısı, zamanlaması sayesinde hava toplarında büyük avantaj sağladığını belirtmiş. Premier Lig'e gelse keşke demiş hatta. Capello Osimhen'in Serie A'daki performansını özellikle övüyor. Sadece golcülüğünü değil takım oyununa olan katkısını anlatıyor. Bir gol makinesi değil sadece, savunmayı zorlayan takım arkadaşlarına alan yaratan bir oyuncu diyor. Thierry Henry Osimhen'in golcülük içgüdüsüne, bitiricilik yeteneğine övgüde bulunuyor. Büyük maçlarda sorumluluk alıyor diyor. Kilit anlarda sahneye çıkıyor diyor. Ki Thierry Henry'e göre Osimhen daha potansiyelin tamamına da ulaşmamış. Gelecekte büyük işler yapacak falan. Ben bunları işte The Athletic'teki görsellerle göstereceğim diyelim. Tamam. Şunu da söyleyeyim son. Programımızı Türkiye'nin alanında öncü teknoloji şirketi ve kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. 2017'den beri kullanıcılarına hizmet veren Paribu, taraftar tokenlarını da Türkiye'de ilk listeleyen platform. 7 milyon kullanıcısı var ve içinde Galatasaray Fan Token'da var, Beşiktaş ve Fenerbahçe Fan Token'da. Siz de Paribu'ya üye olup 30'a yakın taraftar token'dan dilediğinize sahip olabilir, 160'tan fazla kripto parayla işlem yapabilirsiniz. Güzel insanlar. Topsuz koşularına bir bakın Osimhen'in. Sassuolo maçını seçmişler. Sol veya sağ kanada doğru koşular atarak hücum tehdidi yaratan bir adam. Ki Sassuolo'nun hocası demiş ki sonra Osimhen'in yarattığı zorluk kısa değil, uzun denediklerinde boğuşacak koşularıyla avantaj yakalayacak kalitede. Görselde gördüğünüz Osimhen'in imza koşusu işte. Ama esas iş ne? Tamam adam kalıplı, boy 1.85, topu iyi koruyor Allah için ama benim çakal dediğim hususu yazmışlar. Koşu zamanlamasını ayarlarken kendini sürekli savunmacıların kör tarafına konumlandırıyor denilmesi. Ver örneği kardeşim. Roma maçı. Bak Smalling'le arasında bir mesafe var. Giovanni Di Lorenzo Politano'ya pas atıyor. Osimhen hamlesini öyle bir yapıyor ki Smalling orada hem topu görecek hem de Osimhen'i sezinleyecek koşusunu falan. Öyle kritik bir mesafe bırakıyor ki işte çakal mümkün olmuyor. Bakın bir örnek daha. Kvara tüm dikkati toplamış zaten üstüne doğal olarak. Osimhen yine kötü motorcular gibi kör noktada. Şimdi bak artık topu ona doğru taşıyacak ya takım arkadaşı. İki görsel üst üste gelsin bak. Yine savunmacıyı deli etmek için tak diğer tarafa doğru hamleyi yapıyor. Bilmiyorum anlaşılıyor değil mi? Yani burada savunmacı topu görüyor ama şimdi nereye doğru stratejimi belirleyip o kısacık zaman diliminde belirsiz ya, bir de savunmacı için alan ve zaman konusu var orada. İşte o zamanı kendi alan avantajına çevirmek için kullanıyor sinsi Osimhen.
Ve sana o topla kolay buluştu dedirten aralıkta atletik yeteneğini konuşturmak için harcanmış böyle vahşi doğada avcı aslanlar olur ya, öyle düşünülmüş ince zeka işleri var. Yoksa çapraz koşuyu iyi atar deyip geçebiliriz yani, tipik özelliği çünkü. Bunu set oyununda da şöyle yapıyor. Yani diyelim ki ceza sahası çevresinde konumlanmak icap etti. Genellikle arka direğe doğru ve yine savunmacılar onu nasıl görmezin peşinde. Şimdi görselde bakın, stoperlerin arasında Osimhen. Ama Osimhen ileri koşu yapmıyor. Bunun yerine stoperin arkasına düşüyor ve kendini Sassuolo defans oyuncusu yine kör tarafına yerleştiriyor. Çakal bu Esat, çakal. Ve devam ettir fotoları kardeşim. Anlayacak güzel insanlar zaten. Şimdi o defanstaki adam Kvara'nın o şeyindeki alanın dışındaki o müthiş çaprazıyla koşusunu göremiyor. Hop, kafa vuruşu gelsin. Ha işte Kvara sihri de gerekiyor böyle durumlarda, onu da es geçmeyelim. Yani oyuncu koşu yapar, saklanır eder ama orada dön bu tarafa Galatasaray'ın servisçileri takım oyunu yani bunlar ya önemli meseleler. Ya mesela Okan Buruk muhtemelen artık üçlüye dönecektir. Jakobs hamlesini biraz da böyle aldım ben. Üçlünün solu diye. Çünkü herkes söylüyor ama 4-4-2 oynamaz bu takım. Yani artık tek forvet oynamaz değil mi? Batshuayi'yi küstürmemek için turu verdi yani Okan Buruk. Icardi var bir süre sonra. Mecburen çift santrafor. Şimdi 4 tane orta saha özellikle yüksek profil oyuncusu olmadığına göre nasıl 4-4-2 oynayacak? Mecbur Barış Alper'i sağa atacak. Üçlüde. Sola o yüzden belki bu Juventus'taki adam konuşuluyor. Tam oranın adamı çünkü. Ama işte merkezde yine ne yapacak? Oraya mecburen hala adam lazım. Hani Rabiot diyorlar ya, boşuna demiyorlar. Yani adam top tutar, topla gider. Topun kıymetini bilen böyle bir adam ne olursa olsun şart. Osimhen hamlesi biraz da bunu mecbur kıldı. Yani dediğim gibi iyi servis planı yapacaksın ki içeride iki tane gol çakalı adam gereğini yapsın. Dedim ya az önce Capello'nun sözünü. Osimhen sadece bir gol makinesi değil. Savunmayı da zorlayan bir adam, takım arkadaşlarına alan yaratan bir adam, bunun altını çiziyor ya. Şimdi ne dedik Osimhen için aynı zamanda? İyi sıçrıyor ediyor. Top ona gelecek mi? Doğru zamanda gelecek mi? O da önemli. Sonuçta o kadar planı, koşuyu yaptığı anda o eylemin gerçekleşmesi de çok önemli yani. Mesela o görseli de verir misin kardeşim? Lecce maçı. Bak stoperin kontrolünde gibi Osimhen. Oh diyor belki radarda sıkıntı yok. Derken tam top gelirken topun ayağından çıktığı anda arkasından bir dolanıyor. Stoper o dakika mecbur knockout. Çünkü dikkatini topa vermiş adam artık. O sırada kaçan kaçtı. İşte bu zamanlamalar böyle hücumcuların alameti farikasıdır. Yani tabii ki koşu attığı zamanlarda dedik ya Aşili'nin yardımıyla müthiş sıçramaları var. Onları da veririz şimdi ekrana.
Koşusunu atar ve en doğru zamanda o kabiliyetini, sıçramasını da gösterir, pozisyona girer. Sonuçta havada asılı kalan adam. Değil mi güzel insanlar? Çok büyük bir dünya yıldızı aldı Galatasaray. Hani işin süreç yönetimi, mantığı, ekonomisi, ben bunlar için yorum yapmayacağım bugün. Çünkü sizi tanıyorum. Akşam sizlerle muhabbete oturuyorum. Yolda konuşuyoruz falan. O bugünün konusu değil sizde, biliyorum. Siz de şunu biliyorsunuz bence. Biraz masadaki ölü kedidir Osimhen. Yani ne demek istiyorum? İngiltere'de o pandemi döneminde ne olmuştu? Başbakanın görüntüleri sızmıştı. Evde parti falan filan Boris Johnson. Hatırladın mı onu? Dünya kamuoyunun tepkisi çekilmişti. Sonra ne oldu? Boris Johnson baktı ki tepki tepki üstüne, sıkıntı sıkıntı üstüne, ne yapacağız, ne edeceğiz, seçimde var, zarar alırız falan. İlginç bir şey yaptı ama işe yaradı. Boris ve hükümeti sığınmacıları dedi Ruanda'ya sürecekmiş. Haber böyle çıktı. Bunun üzerine kamuoyu, medya uzun süre bu konu hakkında konuşunca o pandemi dönemindeki partiler martiler unutuldu. Bu stratejiye masadaki ölü kedi diyorlarmış Türkçesi. Ben de bizim işte Recep Reis'ten öğrendim. Gazetecilik okuduğu için. Dolayısıyla bir iletişim stratejisidir bu. Birçok farklılık içerse de aslında Galatasaray'ın Osimhen hamlesine benzetilebilir. Yani Young Boys'a elenmişsin, taraftarın baskısı iyice artmış. Bu çok önemli bir şey. Bunu da konuşacağız sonra. Kara borsa mara borsa bilet olayları patlak vermiş ve hop Victor Osimhen hamlesi. Sadece bu amaçla yapılmamıştır elbette. Ama şu anda bütün gözler, medyası, rakipleri, taraftarlar, dünya basını, herkes o 100 milyon değerindeki dünyanın en iyi aktif golcülerinden birinin Galatasaray'a gelmesinden bahsediyor. Müthiş manşet. Yani ne oldu? Kötü oynuyor falan geç. Çelimsiz yatak geç. Kara borsa geç. Liseliler şöyle de hepsi unutuldu. Osimhen biraz da tabii böyle bir oyuncu. Hani dünyanın en iyi PR ajansıyla anlaşsanız bunu <laughs> başaramazdınız. Ve biliyorum ki bu söylediğimiz diğer konular, gürültüler çoğunluğun umurunda değil bugün için. Şimdilik bu oyuna keyifli yerinden bakmayı tercih ediyorsunuz. Hakkınızdır da. Ben öyle düşünüyorum. Aman ekonomide tedbir al. Aman şu konuda duyarlı ol. Aman bu konuda aksiyon al. Aman şu meselede pasif kalma, inisiyatif al. Gelirken iki ekmek çocuğa bez al. Azıcık da goy goyunu yapacak adam yani futbolun. Yöneticiler hesaplasın gerisini. Ağustos'tan beri antrenmanı yok. Icardi bunu beğendi mi? Sonra bakarız diyorsan sen de haklısın güzel insan. O yüzden Osimhen'in nasıl değerli futbolcu olduğunu biliyordun. Biz de böyle bir çalışma varken paylaşalım dedik. 6. Nijeryalı Galatasaray'a gelen. Hayırlı olsun. İyi ki geldi. Normalde getiremezsin çünkü. İyi ki bu Napoli'nin deli başkanı beceremedi ki hakikaten manyak adamdır. Bir sürü zırvalığı var. Uzun uzun anlatmayayım da bir tane hani belki renkli olanını anlatayım. Konumuz bu adam değil çünkü. 2011 senesinde Napoli'nin yeni formasını yeni transferle tanıtacak. Ne yapıyor biliyor musun? Basın toplantısı düzenliyor. Bir bakıyorlar ki bir tane adam gelmiş. Yüzünde aslan maskesi var. Yıllar önce aslan.
Maske bir çıkıyor abi, altından Gökhan İnler çıkıyor. Bir de diyor ki nasıl buldunuz bu transfer tanıtımını? Sürpriz falan diyerek olur lan bu işler. Ama forma güzeldi. Bu transferde de emeği güzel başkanın. Lig de güzel olacak. Mourinho'su, Osimhen'i, ondan sonra Rafa Silva'sı, Beşiktaş, Joao Mario diyorlar. Üf üf üf. Ona çalışacağım şimdi müsaadenizle.
Yarının Dünyası Paribu sundu.